Korku temalı şeylerle aranız nasıl? Benim aslında aramın biraz iyi olduğu söylenebilir. Korku filmlerini çok severim fakat hayatımda hiç korku oyunu oynamadım maalesef. Steam indirimleri başladığı zaman Soma ile karşılaştım. Hem korku oyunu hem bilim kurgu oyunu. Ulan Steam yorumlarından okuduğum kadarıyla hikayesi de güzelmiş. Ulan var ya bunu bir alayım, bunu bir oynayayım dememle bana bir gaz geldi ve oyunu satın aldım. Oyunu on saatlik bir maratonun ardından bitirdim ve ben de çok derin bir etki bıraktığını söylemeliyim. Soma eleştirisine hoş geldiniz. Gelin hep beraber korku oyunu deyince aklımıza ne gelir düşünelim. Bir akıl hastanesi, belki terk edilmiş bir köy, kasaba. Dümdüz koridordan gidersin diye bağıran yaratıklar. Her dakika başı öt patlatma dediğimiz olaylar. İnsanın aklına bunlar gelir değil mi? Ben de bu kafayla başlamıştım oyuna. Her yeni mekana girince ay şimdi bir şey çıkacak, ay şimdi öcü gelecek, ay cinli çüklü şeyler gelecek, ekrandan kafasını çıkartacak diye gerim gerim gerildim. Oyun bitti. Kreditsler akmaya falan başladı. Bir dakika duraksadım. Bir dakika ya, ben bu oyunu oynarken hiç eee diye bağıran biri ekrandan fırlamadı. Nasıl ya, bir dakika ben ben bu oyundan korktum ve gerim gerim gerildim. Allah Allah ya, nasıl oldu bu şimdi? Bilirsiniz herkesin oyun almaya durumu yoktu. Eskiden de benim de bilgisayarım kötüyken oyun alacak param olsa bile onu çalıştıracak bir makinem olmamasından dolayı oyunların çoğunu YouTube'dan bitirirdim. Hani demiştim ya bir videomda on on beş oyun bitirmişimdir diye. İşin içine YouTube'dan bitirdiğim oyunları da katarsak bir <laughs> elli altmış oyun falan vardır. Sevdiğim YouTuber'ların, yayıncıların korku oyunları videolarını izlerken
Bu oyunda emeği geçen bütün o çocukların ismi geçiyor ya. Hepsinin ben a**ına koyayım.
Soma'yı bitirdikten sonra ben de şöyle bir durum oldu. Kardeşim bu oyunu yapanından tut, animasyoncusuna, senaryocusundan tut, çaycısına, temizlikçisine, kim varsa helal olsun kardeşim size dedirtti bana. İsterseniz bir günlük hayatımıza geçelim. Neyden korkarsınız? Belki başarısızlıktan, belki de en basitinden yalnız kalmaktan korkarsınız. Yapımcı bunu düşünmüş ve aynen oyuna koymuş. Oyun size sağdan soldan bir şeyler fırlatmadan çok güzel bir şekilde sizi gerim gerim geriyor ve korkuyu iliklerinize kadar hissettiriyor sizi. Peki nasıl korkutuyor? Sağdan soldan diye bağıran bir şey olmadan nasıl korkar bir insan? Ortamıyla ve hikaye anlatımıyla efendim. Hikaye başlangıcından çok kısa bir şekilde bahsedeyim, merak etmeyin spoiler falan vermeyeceğim. Oyunda Simon adında bir abimiz olarak oynuyoruz. Bu abimiz bir trafik kazası geçirmiş ve maalesef e, eşini kaybetmiş. Kendisinde de ağır bir şekilde beyin hasarı oluşmuş. Çok fazla ömrü de kalmamış bu abimizin beyin hasarından dolayı maalesef. Hintli bir doktor Bizim Saybın abimize tedavi teklifinde bulunmuş. Bizimki de kabul etmiş. Bu doktor da hakikaten bunu tedavi ediyor. Bizim oğlan çakı gibi. Son bir beynimizin işte sinir nöronlarını falan kontrol için doktor beyimizin yanına gidiyoruz. Beyimizi tarıyor. Tarama işlemi bittikten sonra cehenneme hoş geldin. Bunu gördüm ya, heh dedim, sıçtık yani, neymiş, beyin taraması olduk da oturduk da ne oldu şimdi, buradan buraya mı ışınlandık yani, hani bu kadar boktan bir giriş olamaz diye ağladım, zırladım. Oyunu oynadım vakit boyunca bu ağlayıp zırlamamın ne kadar boş olduğunu fark ettim. Oyun sizi güzel bir şekilde hikayesiyle altınızı işetmeyi başarıyor. E tabi börtü böcek yok değil, onlar da var. Oyunun bölüm dizaynları şöyle işliyor. Oyun sizi bir bölgeye atıyor. Bölgede işte e, bilmem ne parçası eksik, git şunu al, işte şunu açman lazım, git bunu aç şeklinde sizi bir bölgeye atıyor. Oyunda proxy denen yaratıklar var. Bazıları çok iyi görüyor ama duyamıyor. İşte bazısı göremiyor ama çıtırtıyı bile hissediyor. Bazısının da hepsinin şeyi hem görüyor hem duyuyor hem hissediyor hem ses çıkartınca duyuyor. Komple tam altına sıçırtmalık. Yanınızdaki karakter genelde o öcünün yanına giderken dikkat, işte proxy iyi dinliyor, ona göre sessiz ol. Dikkatli ol, işte bunların gözleri iyidir. Göz kontağı kurmamaya çalış. Ona bakmazsan yanından gider gibi uyarılarda bulunuyor size. Siz de oradaki yaratığa yakalanmadan görevinizi yapmaya çalışıyorsunuz. Oyun bu istediklerini bir süreden sonra arttırınca, artık üzerinize böyle çuval çuval atınca, of yeter ya bıktım artık, yok şu aksadı git bunu aç, yok bu aksadı git bunu aç, artık yeter ya vallahi bıktım ya dedirttirmiyor değil maalesef. Oyunun başından sonuna kadar bundan çok yakınıyorsunuz. Ya bokunu çıkartacak kadar değil diyelim. Sadece o his sizi korkutuyor işte. Oyunun korku ve gerilim grafiğini çizersek, nefes aralıklarında atarsak aradan şöyle bir gerilim grafiği çıkıyor. Oyunun sonlarına doğru gerim gerim gerilmek, sonlarda da artık keşke önümü bir öcü böcü atlasaydı da bunları duymamış, görmemiş olsaydım dedirtecek hikaye anlatımı sizi korkutmaya devam ediyor. Merak etmeyin, yeterince soluklanacak yeriniz de var. Öcüller böcüller de o kadar bokunu çıkartacak kadar değil. Dediğim gibi sizi artık tek sinir eden şey yok o eksik bu eksik, git bunu al, şu, git şunu al. Sözlerini fazla duyunca insan haliyle biraz sinirleniyor artık. Çok fazla rahatsız etmez sizi. Rahatsız eder ama çok fazla rahatsız etmez diyelim. Oyun sizi çok güzel bir şekilde psikolojik bir korku oyunu olduğunu kanıtlar derecesinde altınıza işetmeyi başarıyor.
Müzikler çok güzel, ses efektleri şahane, atmosfer şahane, hikaye anlatımı bal dök yala.
Korkan tekiyseniz on saatte, o kadar fazla korkmam ya ben diyen biriyseniz de beş saatte bitecek çok güzel bir oyun var efendim.
Ayrıca bunu söylemeden de videoyu bitirmek istemiyorum. Türkçe çeviri şahane. Kim yaptıysa Allah razı olsun. Hakikaten. Tabletten yazandan bilgisayardan yazana kadar, alt yazılana kadar çok güzel çevrilmiş. Esprileriyle Türkçe çok güzel uyarlanmış. Türkçe yamasız oynamanızı tavsiye etmiyorum ve yine çeviren kimseye çok teşekkür ediyorum.
Video bitti. Evet, bu video baya kısa oldu değil mi? Ya şimdi emin olun, Ben bu oyunu anlatmaya kalksam size otuz dakikalık bir video da çıkarttırırım. Burada inciğine cıncığına kadar anlatırım, bokuna püsürüne kadar anlatırım, her şeyine kadar anlatırım. Hatta bir videodan elde ettiğim paranın üç katı kadar para da elde ederim. Yani bir videodan şu anda ben yirmi sent kazandığıma göre... <laughs> Yok lan yok, şaka yaptık lan, yok makara geçmeyen. Bir videodan e, altmış sent kazandığıma göre üç katı desek bir dolar seksen sent kazanacak kadar bir potansiyelim var eğer otuz dakikalık bir video yaparsam. Ama o zaman ne olur? otuz dakikalık videoyu izlersiniz bu sefer. Her şeyini anlatırsam dersiniz ki be ağzına sıçtığımın. Yani her boku anlattın zaten sen burada. Ben oynamış kadar oldum. Yani niye gidip de bir daha oyunu oynayayım ki? Yani her şeyi anlattın zaten. Sıçtın batırdın içine dersiniz. Bu yüzden de ben bunu istemediğim için de böyle bir şey yapmıyorum. Amaç olabildiğince özet geçmek ve sizi tatmin etmek. Ve yine fark ettiyseniz öbür videoların on beş yirmi dakika. Şöyle bir şey var. Oyun ne kadar boktansa, oyun ne kadar kötüyse videolarımın süresi de o kadar artar benim. Bakın mesela mafya videom yirmi dakika. Çünkü artık o başından sonuna kadar bir şeyi bir şeye benzetene, bir şeye bir şeye benzetene kadar o video yirmi dakika oluyor. Bakınız BioShock videosu. on yedi dakikaya dayanmış video. on altı on yedi dakika. Niye? Çünkü o sırf o fanboylar kudurmasın, sırf onların da gönlünü al- alayım diye. Ha böyle pijamalı Şevket Hoca gibi her şeyi bir şeye benzetmeye çalışıyorum. Niye? O adam gelip bana saldırmasın diye.
Minnoş'un pış pışıyla fış fış anlattık. Biz bunları ya, ya, a, a, ambiyanstan anlattık. Biz bunları sigortalarla, asfalyayla anlattık.
Her bir şeyi bir şeye benzete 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 o oluyor sana on beş yirmi dakika video. Bakın beni daha önce hiç izlemediyseniz bir oyun bak izlemeden nasıl anlarsınız oyunun güzel olup olmadığını. Eğer videom on beş ile yirmi dakika arası bir videoysa o oyun çok da güzel olmayan bir oyundur. Ama oynanır bir oyundur. Eğer videonun süresi on ile on beş dakika arasındaysa güzel bir oyundur. Eğer videonun süresi sıfır ile on dakika arasındaysa o oyun benim için şaheser bir oyundur. Bakınız şu andaki Soma videosu, bakınız Portal videosu, hemen saldırmıyor şimdi. Ee, Portal on iki dakika ama falan diye. O başındaki o anlattığım salak sikeci atarsan video on dakikadan kısa bir süre alıyor. Neyse çok zırladık, konuştuk. Puanlamamıza geçelim. Oyuna puanım on üzerinden Adana usulü acılı şalgam. Neden Adana usulü? Çünkü yani en iyisi. <laughs> En iyi şalgam Adana'dadır da ondan. Neden acılı? Çünkü yine e, şalgamın acısızı hiçbir şeye benzemez. Hakikat acılı şalgamladır. Ve neden şalgam konusuna gelecek olursak. Şimdi, şimdi şalgam suyu herkesin damak tadına hitap eden bir içecek değil biliyorsunuz. Hastası lıkır lıkır içer ama hayatında hiç içmemiş birinin damak tadına hitap etmeme olasılığı vardır. Mesela hiç tatmadıysan bir yudum alırsın. İlk önce kötü gelir. İkinci yudumda beğendiysen beğenirsin. İkinci yudumda beğenmediysen o içecek sana göre değildir. Ama bana göre mutlaka en azından ölmeden önce bile bir kere tadılması gereken bir içecek olduğuna ben e, şahsen inanıyorum. Bu yüzden de bu oyunun korku ve gerilim oyunu olmasına rağmen bulabilirsiniz, demosunu bulun. Mutlaka bir deneyin. Emin olun bayılacaksınız. Pişman olmayacaksınız. Soma güzel bir oyundur efendim.
Öpüyorum hepinizi canlarım benim.